191.yi ben okşadım desin. Mantar okşayabilse mantar da okşayacak. Ama mantarın okşayacak bir telefonu yok değil mi kızım? Hesabın var mı senin? Yok.
Yok.
Nasıl da biliyorsun izlendiğini? Oh, ben de seni çok seviyorum. Nasıl da biliyorsun izlendiğini?
Pozlar değil mi?
Evet. Aha. Elit oyuncudan 192. like okşaması göründü. Arkadaşlar okşayanlar memnun. Bak 192 kişi okşamış.
Yani hala yayını beğenmediyseniz hemen aşağıda ya.
Çok zor değil şöyle. Şöyle yapmak suretiyle işte efendime söyleyeyim tıklıyor da olabilirsin. Aha Enes Yılmaz'dan 193. okşama geldi.
Çok iyi rakam.
Dur bakayım.
Şurada 200'e ne kaldı ki çocuklar?
Enes Yılmaz'dan 193. okşama geldi. Bakalım 194. kim yapacak? Mantar oraya bakman gerekiyor ya anlamlı gözükmesi için. Aa güzel. Sokrat teşekkür ederim bu haber için.
Ne olmuş?
Dislike 2'ye düşmüş. Kim çekti acaba diyor.
<laughs>
Yaşasın. Teşekkür ederiz. <clears throat> Demek ki bir şeyleri doğru mu yaptık bilemedik ki. Ama sağ ol. <laughs> Böylesi daha güzel.
Birisi sonunda samimi olduğumuza karar vermiş.
Ozancığım eline koluna sağlık. Eline koluna sağlık. Elit oyuncu. Belki abone olun gizlidir, o yüzden ekranda çıkmamıştır. Ama ben senin için elit oyuncu aramıza hoş geldin. Hareketimi yapayım. Bir tane bizim hareketimiz var ya. Kurbağa kermit çıkıyor şey yapıyor. Şöyle kollarını kıvırta kıvırta bir şeyler yapıyor.
Ama ancak aboneliğin açıksa.
Evet, yoksa gözükmüyorsun ekranda. Ama ben yapmış olurum yani.
Oh yeah.
Aha bak. Şimdi çıktı.
Elit oyuncu aramıza hoş geldin. Bak oldu. Ceyda abla. Heh. Oha, yapıyor musunuz hemen? Cerenler kız istemeyi yapıyorlarmış hemen üniversite sınavından sonra maşallah.
Allah Allah. Çok hızlısınız lan.
Çok hızlısınız <laughs> hakikaten. Ne var? Memnun değil misin yerinden? Herhalde verir yani. Bir zahmet versin. Ben hemen şey oldum. Kaynana gibi.
Araba yok.
<laughs> Büyük laf.
Araba şuradadır.
Mete sen niye dertlendin? Kız istedin de vermediler mi ya?
<laughs> Dertlendi mi?
Ha, orada ne güzel konuşuyoruz. İşte kız isteme var. İşte Erdem diyor ki biz abla şey hızlısınız dedik ya. Bizden hızlısı mezarda diyor. Arada bir tane Mete. Aga be. Sigara yakan bir Mete var arada.
<laughs>
<laughs> Ya Emirhan biz aldığımızda 3000 falandı da. Heh, bak piyasada şu an 3200'müş.
Bak birazcık artmış. Ama rahat ol, şimdi Eylül ayında Mini 6 çıkacak. Çoğu parası olan Mini 5'i böyle hiç fiyatına satıp Mini 6 alacak. O ara topla.
Nikola peki kaç yaşındasın? Yani çok dertlenecek bir şey olmayabilir. Mete için de geçerli bu. Siz bunlara bakmayın. Bunlar biraz hızlı. Bunları şey standart almayın yani bu ikisini. <laughs> Bunlar
Bunlar belli ki çocukluk aşkı.
aynen imkanları olsa anne karnında bu işi çözeceklermiş yani.
Belki de beşik kertmesidir, biz bilmiyoruz.
<laughs> Hiç bilemiyoruz. Mete ya bak biz kaç yaşında? Semih 33'ündeydi. Aşkım. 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 Ben 28'imdeydim isteme olduğunda. Aşkım. Çok güzel bir kızsın sen. Çok tatlı bir kızsın sen. Evet ben de seni çok seviyorum. Götüm götüm kaçıyorsun ama görüyorum ben onu. Koş hadi tamam. Git. Turşu bidonu saldım seni. Ha? Enes'cim buna bir kalp benim de kalbimi çok kırdılar. İyi ki de kırmışlar. Başka türlü deneyim kazanamıyorsun. Aleyküm selam çukur çukur. Aleyküm selam sana da Ali. Dur bakayım neleri kaçırdım. Ha? Ha tamam şimdi okudum Mete. Ya Mete bir şey olmuyorsa dostum bil ki bir sebebi var. Yani çok şeyler de gördük anlıyor musun? Bütün süreci tamamlayıp son dakikada Allah'ım ekranda sinek geziyormuş. Diyorum ki adam uçuyor.
Ne?
Ekranda sinek geziyormuş. Onu şurada gökyüzünde uçan bir adam zannettim. Dedim ki bu nasıl bir hile? <laughs> Uçarak sana doğru geliyor. <laughs> Neyse. Ne diyordum? Mete. Heh. Mete hadi yakın tamam. Ama ben hala
10 kişi aşkım.
Mete, bunu seninle konuşalım sonra. Şimdi ben totemime başlıyorum arkadaşlar. Hatta ve hatta chat'i aşağı indiriyorum.
O kadar mı?
Evet.
Chat oku da konu.
Ama cevap veremeyince bir işe yaramıyor ki.
Tabii. O kadar haksız değilsin.
Arkadaşlar chat'i aşağı indirdim. Chat'i görmüyorum. Sadece oyunu izliyorum. Bu bizim totemimiz artık. Çünkü ne zaman konuşsam alamıyoruz maçı. Ama ne zaman konuşmasam alıyoruz. O yüzden chat'i aşağı indirdim. Sizi seviyorum. Hadi siz de güzel bir enerji verin. Çözelim şu win'i. Siz artık bildiğiniz sorular gelirse birbirinizi cevaplayın, bilenler bilme soranları. Kekliği düz ovada avladın.
<laughs> Gerçekten konuyla o kadar alakalı bir şarkı söyledi ki. <laughs>
Şıkıdım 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 şıkıdım. Evet, full screen. Seni izlemeyi özlemişim. Şöyle geniş geniş. Hep önünde chat var.
Oh. Tabii keşke Power Grid'e girebilsek de şimdi Power Grid'i böyle üç tarafından falan tutuyorlardır çocuklar.
Atmayacağım başka bir şey.
İnşallah Power Grid'e küçülmez de. Ha geliyor.
Ay hadi bize küçülse keşke. Dur dikkatli ol. Ah be. Ayık ol, ayık ol. İki kişi mi onlar?
Yok bir kişi.
<laughs> Korkusundan bombayı yanlış yere attı.
Ne saklambaç oynadınız be. Geber artık, evet.
Hayırdır oğlum ya.
Neyse çok ses çıkardın. Sonsuz kankalar aramıza hoş geldin. Ay dur konuşmuyordum ben, pardon.
Ayak sesi daha mı duyuyorum bir saniye. <clears throat> Ama Uzi'mizin mermisi bitti.
Adamı lootlayalım. Ayık ol.
Ha, şurada birazcık var.
Oh. Adamda yok muydu be şey?
Yoktu.
Tamam neyse. Pozitifiz. Alacağız bu maçı.
<laughs> Şunun içindeki mermiyi bile alayım. Şuradan ayak sesi alıyorum sanki ya.
Sanki o ağacın altında biri var gibi duruyor.
Şurası.
Baktın mı? Yok.
Yok kimse de.
Ağaçmış o.
Şimdi tam gideceğim yeri bir işaretleyeyim. Ben zaten az mermim var.
İşaretledin. Aynen. <laughs> 3 tane mermini de hiç ettin.
Şimdi buradan San Martin'den çıkacaklar. Şurası.
Tamam haritayı çok açık bak.
Aşkım 3 kişiyiz zaten.
<laughs> Ay ne bileyim, ay çingenlik yaptım işte dedim.
Lan yürü. Oldu. Bana oradan M4 atıyor.
Aracını patlatmasın da.
Kardeşim. Aracın patlasın ya. Değil.
Şöyle bir emniyet sibabı olarak şunu atayım da. <clears throat> Lan oradan bana mermi tutturdu. Neredesin göremiyorum da. Arkamdan korkuyorum, önümden değil. Geliyor.
Seni de avlarlar dostum. Bak şimdi ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi? Oldu mu yani? Oradan kendini salak. İki kişi aşkım.
Farkındayım sevgilim.
Aha. İşte bu. İşe yarıyor. Vallahi işe yarıyor.
Susuyorsun ve vuruyorum.
Vallahi işe yarıyor.
<laughs>
Açıyorum chat'i, dur. Abi gerçekten son 10 kişi geldik.
Sıralama kaç? Ege Çelik, hep beraber bakıyoruz.
Hadi. Vallahi işe yarıyor abi.
121.